Yine
Bir kutu. Buyurun Yakup.
Hava giden
Avlanır.
Ava giden avlanır.
Ava gider avlanır.
Avlanır.
Ava giden avlanır.
Bağırdın ki adam duydu yani.
Kutlarız.
Ava giden avlanır.
Lan be.
Bildiğimiz şey ama akla gelmiyor.
Sonunu söylüyorum ama.
Evet, sonunda
Ava giden diyecektim ki onu şey yapıyordum. Bilecektim.
Ava giden avlanır gerçekten güzel geldi.
Adam bine yaklaştı galiba.
Tabloda nasıl etkisini gördük? Bir de puan tablosuna bakacak olursak
O adam bin olmuş.
Adama bak be. bin altmış puan.
Oo, bin altmış olmuş, helal.
Helal alkışlıyoruz.
Helal lan.
Buyursunlar efendim.
Öbürü bir tane bilse onu geçer.
Hatay'ın H'si.
Hatay'ın H'si doksan puan değerinde edebiyattan gelecekmiş Yakup Bey.
Ha, bir de soru var mı?
Az zor gibi ya. Türk Edebiyatı'nın
Türk Edebiyatı'nın önemli şair ve yazarlarından birinin adının verildiği iki bin yirmi yılında beşincisi düzenlenen yarışmadır. Nokta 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 edebiyat ödülleri.
Nokta nokta edebiyatları ödülleri.
Süremiz başladı.
iki bin yirmi yılındaymış be.
Beşinci düzenleme yarışmasıdır.
Gelmedi. Buyurun Onur Bey.
Atilla İlhan.
Attila İlhan.
Edebiyat ödülleri.
Görelim.
Doğru.
Yok be.
Kendi seçtiği soruları bile bilemiyor.
Yok be arkadaş.
Hayır dediler.
Adam, adamlarınkini biliyor ya.
<laughs>
Atilla İlhan. Görelim.
Yok ki.
Çocuk gelmedi ya.
Hayır dediler.
Bilmem lazım. Biler yani.
Ya arkadaş hep aynı nokta söylüyor ya.
Ne alaka ya?
Oğlum bu ne ya?
Tebrikler.
Attila İlhan.
Ha, doğruymuş valla.
Ha, iki, iki T varmış.
Atti, Attila İlhan.
Hep biz bir T okuyoruz ya, ondan biliyorum.
Attila İlhan. Bu ne ya?
Attila İlhan.
Atilla, o iki L'li dedi.
At,
Atilla dedi.
Atilla.
Attila İlhan.
Atilla İlhan.
Attila.
At
Adamı da tanıyorum ha.
Genelde hep Atilla İlhan diyoruz ya, biliniyor ya.
Evet.
Ama
Biz Maçka'da oturuyordu.
de I kaldı.
Her sabah geçerken görüyorduk. Kısa boylu, elinde bir çanta adamı görüyorduk hep.
En yükseği yüz on.
Ha.
yüz on puan.
puan değerinde ve deyimlerden geliyor Onur Bey.
Var. O kadar.
Bildiğinden veya öğrendiğinden şaşmamak
Önden bir şaşmadan kaçamıyor. Anlamındaki deyimdir.
Nokta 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 kuş tanımamak. Süremiz başladı.
Kargadan başka.
Bakıyorum da.
Kendinden başka.
Kendinden başka suç tanımamak.
Görelim. Hayır dediler.
Puh.
Tek kuş benim.
Kimseden başka.
Ki ha aynen kimseden başka.
Manasında olabilir. Başka ne olur?
Kimseden başka bir şey lan.
Bir tanesini açalım. yüz puanımız var.
Yok değil.
Ya Allah kahretsin ya.
Şey yapıyorum lan. Hayırdır?
Tanımadım başka.
Bildiğinden veya öğrendiğinden kesinlikle Kargadan başka kuş tanımamak.
Kargadan başka mı?
Mesela dedi.
Kargadan başka doğru.
He,
Hayret bir şey
Başka dedi babam dedi.
Helal
kargadan başka.
ya.
kadın bir oldu bin bin.
Kargadan başka kuş dedim ben de.
Aynen. Evet onu dedi.
Aa.
Kaldı. Bir kez daha puan tablosuna gidiyoruz ve kimlerin şansı devam ediyor bir kez daha bakacak
Oo, kadın
Oha.
olursak bin yüz yetmiş, bin altmış,
önde. Adam ezildi be.
Oo kadın geçmiş ya.
üç yüz yetmiş.
Adam ezildi ya.
Yönetmenimiz şu anda dört misafirimizin de şansının devam ettiğini bir kez daha vurguluyor.
üç yüz yetmiş puan lan bir de. Utanmaz.
Biz de sıradaki sorumuzu Ayça Hanım'dan
bin altmış puan ikinciyiz.
Iğdır'ın ı'sı.
Iğdır'ın I'sı yüz puan kazandırabilir. Anlam bilgisinden gelecek Ayça Hanım size.
Duman.
Kimsenin herhangi bir konuya duyduğu, çeksene hesabı.
Yoğun ilgi anlamındaki ifadedir.
Yoğun ilgi anlamındaki ifadedir.
Süremiz başladı.
Yoğun ilgi.
Yoğun ilgi anlamındaki ifadedir.
Evet, niye değiştirdi?
Sen ben altını ne bileyim.
Gelmedi. Tüm butonlar aktif.
Nasıl ya?
Ben de.
Kutularımızdan bir tanesini açalım.
Hayır.
Tamam.
Nasıl?
Bir kutu daha.
Ne?
seksen puanımız var. Bir kimsenin herhangi bir konuya duyduğu yoğun ilgi.
Hadi ya, Allah kahretsin.
Sözlüğümüzde de böyle açıklanmış. Acaba aradığımız cevap ne olabilir? Bir kutu daha geliyor.
Tamam.
Of of. Allah'ım sen bana sabır.
Okey, sıfır puan alacağım.
Bir kutu daha.